Selamun aleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Yayladayız. Yağmurlu bir gün. Kazlar var burada. Soğuk, yağmurlu. Herhalde kış geri gelecek. Emektar 480'liğimiz burada duruyor. Efsane. Mavi gövde. Evet arkadaşlar, burası da bizim köyümüz. Köyümüzün girişi. Güzel bir köyümüz var. Camimiz burada. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün fide dikiyoruz. Saat şu anda saat 6:30 civarı falan akşam. Niye bu saatte dikiyoruz fideyi?
Çünkü sıcak olduğu için, gündüz sıcak olduğu için. Ama şimdi bunlar domates fidelerimiz. Şöyle patlıcan, biber, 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 domates, domates, domates. Şu sırayı da, şu görmüş olduğunuz sırayı da şey ekeceğiz. Salatalık. Şu deliği bulayım bir dakika.
Tutturuyorlardı akşam.
Fide yerimizi de böyle çomak yardımıyla şöyle yapıyoruz.
Onlara göre şey getireceğim.
Ondan sonra altına
Tam bir tane şey var tohumu. Redwood diye.
şöyle
85-90 metre boyuna çıkıyor.
incelerden atıyoruz.
Alaska çamı.
Bu şekilde. Bu şekilde
1000-1500 sene yaşıyor. Bir gövdesi var, bizim motor kadar.
dibini dolduruyoruz.
Göçaliye dikeceğim göçen yerlere.
Şöyle.
Var ya.
Tabii garık yapa yapa gidiyoruz.
O şey diyor, sekoya diyorlar onlara, sekoya. Adamla bir yerde böyle şey yapmışlar.
Sonra bunun dibini bastırarak böyle
Gövdeden kesmişler, yol açmışlar ortasından.
Lan oğlum bunu altı yanı niye kaldırmadı?
oturmasını sağlıyoruz.
Altı yanı da çok iyi baksana.
Niye taş koymuş ya?
Az koymuş onlar.
Niye taş koymuş, tahta koymuş? Bir tane taş, bir tane beton var.
Şöyle bakabilirsiniz yakından.
Az daha yumuşasın. Baksana iki yanı.
Bu şekilde tamamlıyoruz.
Olmaz öyle kadar.
Burayı da böyle düzeltiyoruz ki su verdiğimiz zaman daha iyi gitsin su.
O şey evde kalan var mı yukarıdaki evde?
Ne?
Ta o yukarıda evde. Yukarıda evde kalan var mı Murat Bey'in tarafındaki?
Yok yok. Yaptılar.
Şöyle.
Benim
Bunlar da koyun teze.
Para olunca oluyor.
Adam kaç çeşit öyle vurmuşlar işte anahtarı.
Evet, bu sırayı bitirdik.
Alışmış.
Mallamıyormuş herhalde.
Baştan.
Pardon.
Bitti mi?
Biraz var kesin lan. Sen çok hızlı olsan sağ olsun. Şey alacak. Bunlar Ama ben bana da hep çatakların üstünde ben
Geceleri güzel kimsene kapıdan götürebilir.
Bodurlaştırdım onu. Lan Allah'ım şükür. Cevizli ceviz oluyor mu?
Bunlar kalmadı mı Mevlam? Salatalığa kalmadı mı?
Öyle yanıma gelsin.
Başla.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi salatalıklarımız kaldı bir tek. Bunlar da öyle salatalıklarımız. Bunları da diktik mi fide dikim işi tamam, görmüş olduğunuz gibi. Domates, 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 biber, biber, dolmalık biber, patlıcan.
Başla.
Evet arkadaşlar, bu da hayvan kemirimiz. Gübre. Bu da organik hayvan gübremiz. Organik yani. Bunu yanmış kemire bu. Yanmış gübre. Bunu bir yıl yakıyoruz böyle. Ondan sonra fidelerin diplerine böyle az bir şey. Toprağı biraz sert. O yüzden böyle biraz organik hayvan gübresi.
Çok yüksekti.
Gel böyle.
Bana küçük diye bize bir şey oldu. Ben bunu başlamadım.
Görüyorsunuz.
Bilet oldu.
Tam böyle diplerini de açıyoruz. Diplerini temizliyoruz böyle. Evet arkadaşlar. Yerimizi açtık, hazırladık. Gübrelerimizi koyduk. Şu anda dikiyoruz. 2, 4, 5, 6 tane diktik. Bu yedincisi. Böyle bastırıyoruz. Bastırmayınca olmuyor. Böyle kalın tezeklerini de temizleyelim. Şöyle biraz organik gübremizden.
Şöyle dikmeye devam. Yanmış gübre kullanın her zaman. Normal gübre kullanmayın. Bu bizim fidelerimiz tüplü. Normal bunların bağı oluyor bir de. Bağ almıyoruz. Tüplüler daha iyi. Hem dayanıklı hem verimi daha iyi. Mümkün olduğunca tüplü kullanın. Tüplü dediğimde bu şekilde yani. Yani tüplü fide dediğim bu fide. Bu şekilde. Tüplü dediğimiz böyle oluyor. Dibi şeyli, gübreli. Bunların verimi daha iyi oluyor. Bir dakika. Şunu da bitireyim. Bunu bir çekeyim. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bitirdik. Salatalık, domates, biber, patlıcan. İşimiz tamam. Şimdi şöyle bir suyu alayım ben. Evet arkadaşlar, son işlem can suyu. Şöyle can suyumuzu da verdik mi bu iş tamam. Yapacağımız başka bir işlem yok. Biraz büyüdükleri zaman boğazlarını dolduracağız. O kadar. Boğazların dediğimiz diplerini yani.
Yapraklarına koyma. Diplerine dök.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.